Merhaba, Alternatif Bilişim T V'de Cesur Yeni Medya programındasınız. Uzunca bir ara verdik. E, aslına bakarsanız bir iki hafta oldu yeni videolar eklemeyeli bloğa. E, bugün e, yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu hafta e, Turk Trust konusu çokça konuşuldu bilişim çevrelerinde. Çünkü ciddi bir e, ihlal vardı, ciddi bir sorun yaşandı. Bu dolayımla Sinan Alyürük'le hem S S L nedir, e, Turk Trust'ta yaşananlar neydi bunu konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Sinan.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Turk Trust, Google, Microsoft'un uyarılarıyla aslında tabii temel olarak Google'ın uyarısıyla bizim gündemimize girdi.
Evet.
Neler oldu? Kısaca bir bahsedebilir misiniz? Bilmeyenler vardır.
Evet, e, bir sonuçta bu yılbaşından sonraki işte Christmas tatilinden sonraki Google'dan gelen bir blog yazısıyla bayağı bütün sektör endişelendi. Bu noktada e, bütün dünyanın işte e, tarayıcı üreticileri, bu Firefox olsun, Internet Explorer olsun, Google'ın Chrome tarayıcısı olsun, bir güvenlik problemiyle dolayı bütün herkese uyardı. Bu güvenlik probleminin temelinde bir Türk firmasının bir hatalı işlemi yatıyordu.
Hı hı.
Şimdi bu S S L ile ilgili ve de çok kritik bir noktaydı. Ee, internet üzerinde e, şahsi bilgilerimizi, gizli bilgilerimizin transferini e, sağlayan bir protokol, şifreli bir protokolün çok büyük bir açığı ortaya çıkmıştı. Ve bunu yapan da bir Türk firmasıydı ve e, bir devlet kuruluşunda ortaya çıktı. Tabii ilk önce e, çok böyle kafalar bulandı. Acaba ne oluyor, neler oluyor gibisinden e, biz çok e, şey yaptık. Sonra açıklamalar gelmeye başladı. Açıklamalar e, tatmin eder düzeyde geldi. Biraz korkularımız, endişelerimiz hafiflendi. Benzer bir olay e, bir Hollanda'da DigiNotar diye bir firmanın başına gelmişti.
Evet.
Bu tabii çok büyük, çok daha vahim bir e, konuydu. Bir işte sistemlerine e, giriş yapılmıştı, saldırıya uğramıştı. Ve e, böyle bir şeyin Türk firmasının başına gelmesi gerçekten çok üzücü. En azından hani biz bir e, şey Türk firması olarak, bir güvenlik olarak dünyada böyle bir e, konuma gelebilecekken böyle bir yara alamamız gerçekten bizim açımızdan da kötü oldu. Yapılan hata bir sertifikanın, sertifika ki zaten birazdan anlatacağız onları detaylı olarak, içindeki bir hata yüzünden gerçekten internet üzerindeki bütün güvenli erişimi ortadan kaldıracak düzeyde, yani kötü niyetli bir kişinin eline geçmesi durumunda ortadan kaldıracak düzeyde olmasıydı.
Hı hı.
Bununla ilgili işte çeşitli uyarılar, tedbirler yayınlandı. Herkesin tarayıcılarını güncellenmesi istendi.
Hı hı.
Ve böyle heyecan dolu işte dakikalar yaşadık. İşte bu noktada basına yansıdı, işte basında çeşitli şeyler çıktı. Ama en azından insanlar uyarıldı. İşte e, en azından biz elimizden sistemci olarak, e, en azından mesleğimiz insanların bu gizliliğini ve de bu işin sürekliliğini korumak olan bizlerin olarak bu uyarıları sağlamış olduk.
Hı hı.
En azından görevimizi yerinize getirmiş <laughs> olduğumuzu düşünüyoruz.
<laughs> Evet, bayağı aslında geçen haftalarda konuştuk ee, bir şekilde hem Twitter'da da gündem oldu.
Evet.
Google'ın zaten açıklama yapması blog yazısıyla herkesin dikkatini çekmesine neden oldu. Kötü kişilerin eline geçtiği zaman e, çok şey yapabilirler dediniz. E, yanılmıyorsam iki tane sertifikada hata olduğunu söyledi e, Google ve e, bunlar da Ego, Ankara Ego'ya e, satılan sertifikalar anladığımız kadarıyla.
Evet. Bir tanesi Ego'ya, bir tanesi Kıbrıs'taki bir merkez bankası.
Ama ha evet, Kıbrıs'taki bir merkez bankasınaydı. Bu sadece iki firmaya satılıyor olması diğerlerinde de hata olabileceği kaygısını mı getirdi, yoksa hani yazılımın kendisi e, tehlikeli ve her tarafa e, bulaşabilme ihtimali var diye mi?
Tabii bu noktada şöyle, e, ilk önce bu açıklama tabii Turk Trust tarafından yapıldı. Bu Turk Trust tarafından yapılan açıklama, e, işte bunun iki tane olduğu yönündeydi. Tabii e, bunu ancak e, kendi açıklamalarına, beyanlarına güvenerek biz de böyle olduğunu düşünebiliyoruz ki muhakkak öyledir. E, kendi süreçlerinde oluşan bir hata yüzünden hani bunların e, piyasaya sürüldüğü söylendi. Ama tabii buradaki gerçekten vahim nokta bunun e, Google tarafından ortaya çıkmasıydı. Kendine ait iç denetim süreçleri sonunda bu ortaya çıkmadı. Kendi beyanlarında da e, bir e, güvenlik denetimi, e, dışarıdan aldıkları bir güvenlik denetiminde bunun başarıyla geçtiğinden bahsettiler. O güvenlik denetiminden de bu başarıyla geçen bir şey bir yıl sonra, iki bin on birde hatta iki yıl sonra ortaya, neredeyse iki yıl sonra ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Hani bu da tabii oldukça kafalarda şüphe uyandırdı. Hani yorumlar yapıldı bunların üzerinde. Sansasyonel derecede yorumlar geldi. Niye daha önce ortaya çıkmadı? Niye geriye dönük kontrol edilmedi? Bunlar işte tabii bizim oldukça gündemimizde paylaşıldı. Teknik bloglarda yazıldı. Tabii fikir sahibi olanlar, bilgi sahibi olmayanlar çok farklı noktalara getirdiler konuyu. Ama bu noktada e, çeşitli soruların cevapları hala daha e, Turk Trust tarafından bekleniyor.
Havada.
Evet.
Aslına bakarsanız e, soruya yanıt vereceklerden bir, bir kuruluş da B T K.
Evet.
Çünkü Turk Trust iki bin on birde B T K'nın denetimi esnasında aslında bazı ihlaller yaptığıyla da e, B T K tarafından e, ceza, e, cezaya da çarptırılmış bir firma.
Evet, evet öyle şeylerin de internette bulduğumuz araştırmalar sonucu öyle de belgeler var. Şimdi tabii bir güven firması, yani güven firması dediğiniz sizin bütün e, kişisel gizlilik bilgileriniz, bunlar e, kredi kartı e, bilgileriniz olabilir, banka hesap bilgileriniz olabilir ya da yaptığınız her türlü özel iletişim olabilir. Bunun için bir noktada bir firmaya güvenmelisiniz. Ve bu güven de işte bu kadar boşluklar ortaya çıkınca insan ister istemez tabii e, üzülüyor. Hele bir Türk firmasının olmasına çok daha fazla e, şey yapıyor, üzülüyor.
Hı hı.
İşte bu noktada e, bunlar için e, açıklama bekliyoruz. E, bir takım açıklamalar geldi. Bazı kişileri tatmin etti, bazılarını etmedi. Ama şu noktada tek bekleyeceğimiz nokta, yani Turk Trust'tan bağımsız bir denetimden geçip geçmişe dönüp bütün kayıtlarının araştırılması ve buna benzer bir açığın olup olmadığı konusunda kamuoyuna bir açıklama yapmaları olacaktır.
Hı hı.
Ve bunlar yaptığı zaman da herhalde bu güven bunalımı e, bizim açımızdan da teknik insanlar açısından da ortadan kalkacaktır.
Turk Trust'ı biraz özetlemeye çalıştık. Ee, konu tabii uzunca bir konu. Sinan Alyürük'ün e, blogunda var zaten böyle yazılar.
Evet, evet.
İnternetten tarattığınızda zaten konuyla ilgili yapılmış haberlere ulaşmanız mümkün. Niye dert edindik bunu? Ee, şundan kaynaklı, biraz sonra tekrar S S L nedir, ee, bizim ne işimize yarar bu S S L denilen sertifika hepimizin bilgisayarlarında, hepimizin kullandığı internet tarayıcılarında var mı yok mu? Biraz onları konuşacağız. Ee, ama e, bu konu hepimizi çok yakından ilgilendiriyor aslında.
Evet, evet.
Bu yüzden biraz özet geçmek istedik. Dediğimiz gibi ayrıntılı bilgiyi küçük bir internet taramasıyla yine aynı zamanda blog adresini bu videonun altında bulabileceksiniz Sinan Alyürük'ün. Hatta şimdi de söyleyeyim.
Evet, e, Sistemci Joe e, isimli bir şeyim yazdığımız e, blog yazılarımda birinde bunları da dile getirdik, gündeme getirdik.
Hı hı. Böyle diyelim, ilk videoyu sonlandıralım. S S L'i konuşacağız. Nasıl işliyor, e, neler yapıyor bilgisayarımızda, bizi nelerden koruyor, biraz onlardan konuşacağız. Şimdilik hoşçakalın.